Dalgıçlar Christopher Budram, Kazim Ali J.R., Yusuf Henry, Risi Nagassar ve Fizal Kurban için her zamanki gibi bir gün başladı. LMCS tarafından Trinidad'ın Pointe-Pierre kıyılarındaki Paria Fuel Trading Company'nin petrol altyapısının bir parçası olan deniz hattı yükselticisinde bakım yapmak üzere sözleşme imzalayan deneyimli profesyonellerdi. İşin temel temizlik ve incelemeyi içermesi gerekiyordu. Bu adamlar bu sisteme aşinaydı. Okyanus tabanının altından yılan gibi geçen ve iki açık deniz petrol platformunu birbirine bağlayan 30 inç çapında bir boru. Ancak bu sefer farklı bir şey vardı. Dalgıçlar, yoğun su altı basıncına uyum sağlamalarına yardımcı olacak, basınçlı bir dalış çanı olan yüzen bir mavnadaki hiperbarik bir odaya indirildiler. Görevleri, boru hattına girmek, el aletleri kullanarak temizlemek ve girdikleri yoldan çıkmak. Boruda geçirilen süre asgari düzeyde olacaktı. Sınırlı alanda en fazla 15 dakika. Boru, korkutucu olsa da incelenmiş ve güvenli ilan edilmişti. Ancak dalgaların altında, yukarıdaki ekip tarafından fark edilmeden, tehlike sessizce artıyordu.